Osmanlı'nın ilk kurulduğu yerle Cumhuriyetimizin ilk kurulduğu yer arasındaki bölgede yaşayan kadim Türk geleneğine göre yetişmiş özel bir grup vardı. Rahmetli Aytunç Altındal bu grup tarafından yetiştirilmişti. Rahmetli Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın da bu grupla gene bağı var idi. İlk araştırmamda karşılaştığım kötü sonuçlar sonrasında müdahale edenlerin kimler olduğunu araştırmaya başladığım süreç bin dokuz yüz doksan yılında başlamıştı. Tabii müdahalelerin yurt dışı kaynaklı olduğu belliydi. Bunlar kim olabilir diye sorduğumda Siyonistler, Gizli Dünya Hükümeti gibi isimler zikredildi. Bu kişiler hakkında kimden bilgi alabilirim diye sorduğumda da Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın onların iyi tanıdığını ve bu konuda kitaplar yazdığını öğrendim. Kendisine ulaşabileceğim kişilerle tanıştım daha sonra ve benim için yirmi yıl sürecek olan yeni bir süreç başlamış oldu. Siyonist sistemin nasıl çalıştığını kendisinden öğrendim. İlk zamanlarda rahmetli Necmettin Erbakan hocamı dinlerken kendisinin anlattığı konuların yüzde otuzuna inandım. yüzde otuzu abartı geldi. Geri kalan yüzde kırkını da tabii ki içimden gülümseyerek hocam gene uçtu dedim. İnandırıcı bulmadım. Tabii tecrübe kazandıkça anladım ki rahmetli Necmettin Erbakan Hoca biz inanamayız diye bize kırkta birini anlatmış. Ve biz ona bile inanamamışız. yirmi yıllık süreç içerisinde ondan çok şey öğrendim. Kendisine saygı, minnet ve rahmetle anıyorum.
Hocam yahu sen nelerden bahsediyorsun Allah aşkına? Bana bak yahu, sen benim aynı zamanda bir teknik profesör olduğumu bilmiyor musun ya? Yine bir teknolojik gelişme yaptığın zaman, şu meyde kuruluşlarını kurduğun zaman, gel bakalım buraya dediğin zaman ister istemez ayağı titreyerek gelecek ırkçı emperyalizm. Otur şuraya bakalım. Bana bak, sen şimdiye kadar bizim kanımızı canımızı emdin, insanlığa kan kusturdun. Ama biz, biz sizi imha için gelmedik. Biz size de sizin hakkınızı vermek için geldik.
Rahmetli Profesör Doktor Necmettin Erbakan'dan sonra en çok bilgi aldığım kişi rahmetli Aytunç Altındal oldu.
Rahmetli Aytunç Altındal ömrünün son döneminde bütün bildiklerini kitaplar yazarak, televizyonlarda programlar yaparak bizlere anlatmaya ve paylaşmaya çalıştı. Bu paylaşımları nedeniyle kendisinin öldürüleceğini ve tapınakçıların ölüm listesinde üçüncü sırada olduğunu biliyordu ve bunu birçok te- televizyon programında da dile getirdi. Strateji belirlerken, araştırmalarımı yaptığım süreç içerisinde strateji belirlerken Batılıların gözüyle kendimize bakabilmeyi rahmetli Aytunç Altındal'dan öğrendim. Stratejide önemli olan birçok etkeni rahmetli Aytunç Altındal ömrünün son dönemlerinde gerek kitaplar yazarak, gerekse televizyon programlarına çıkarak bizlere anlatmaya çalıştı. Tabii bizlere anlatamadıklarını devlet kademelerine ve resmi kurumlara anlattı, e, raporlar verdi. Ve sonuçta maalesef aramızdan ayrıldı.
Ee, birçok şey anlatıyorsunuz ama nasıl tepkiler alıyorsunuz?
Tepkiler bakın ne oluyor? Mesela üç, üç defa liste yapıldı.
Yani neler yaşıyorsunuz?
En son listede işte Fikret Otyam'a gelmiş. Efendim işte öldürülecek olanlar listesi. O da yazmış bunu. Ee, birincisi bu son listede <laughs> birincisi kulakları çınlasın Oktay Sinanoğlu. İkincisi bizim paşalardan biri. Ee, üçüncü benim. Sonra arkada bir yerde işte on kişilik bir liste bu.
İzlediğimiz e, videoda kendisinin de söylediği gibi iki bin on üç yılında Aytunç Altındal, iki bin on beş yılında da e, Profesör Doktor Oktay Sinanoğlu küresel güçler tarafından maalesef öldürüldü. Her ikisine de Allah'tan rahmet diliyor. E, her ikisini de saygı, minnet ve rahmetle anıyorum.
Birlikteyiz. Hepinizin yakından tanıdığı, Öteki Gündem izleyicilerinin çok sevdiği, müdavimi olduğu bir isim bizlerle birlikte. Çok mutluyuz onu ağırlamaktan. Aytunç Altındal, hoş geldiniz.
Ben daha çok mutluyum.
<laughs> Sağ olun.
Sağ ol.
Ee, artık ününüz tüm dünyaya yayılmış. Çünkü tüm dünyada bir numara olarak adlandırılıyorsunuz. <laughs> Çok şaşırdım. Carlos Carrasco bahsediyor. Terörle mücadele Birleşmiş Milletler'in e, Latin Amerika baş müzakerecisi. Aynen bu ifadeyle bir numara dünyada diye.
Öyle mi? Aynen öyle diyor, evet.
Ve çok da mutlu oldum tabii.
Onun oradaki kayıt numarasını söylüyorum. Kayıttaki adını söylüyorum.
Peki siz nereden biliyorsunuz?
A canım ya bu işlerde demin ne dediniz? Dünyadaki bir numaralı otorite diye yazmış adam değil mi? Bunlar araştırmayla bulunuyor. Onun için araştırıyoruz, yazıyoruz. Bunları da anlatıyoruz. İsteyen der ki abi adam uçmuş. İsteyen der ki adam bilmem Türk Hava Yolları ile yarışıyor. Hoşuma da gidiyor yani. Yazsınlar gençler, hoş bir şeyler. <laughs>
Her ikisine de Allah'tan rahmet diliyor. Saygı, minnet ve rahmetle anıyorum.